Ah, çok mutluyum çünkü tüm zamanların en süratli ve en heyecan verici hız treni sonsuza dek kapatılmadan önce Las Pegasus'a gidebileceğim.
Bir saniye, tüm zamanların en süratli ve heyecan vericisi mi dedin?
Ha?
Bizimki uzak diyarları duymamış mı yani?
<laughs> Tabii ki de duydum. Şey değil mi o? Ee, tamam, yakalandım. Nedir o?
Görebileceğin en müthiş hız treni, o kadar.
O hız treninde binmediysen kendine Wonderbolt diyemezsin ki.
Aa, muhteşem görünüyor.
Ah, öyle zaten. Önce bulut roketi aracına yerleştiriyorsun, sonra da roket seni fırlatıyor ve...
Bir sürü zorlu dalış ve heyecanlı dönüşten geçiyorsun. O kadar çok dönüp duruyorsun ki yönünü bile karıştırıyorsun. Ta ki rayların en tepesine çıkana kadar. Sonra da şimşek hızında inişe geçiyor ve birdenbire duruyorsun. Bütün bunlar Equestria tarihindeki en müthiş hız treni yolculuğu. Duydunuz mu?
Ve şey, sen ne zaman bindin?
Oh. <laughs> Hiç bilmedim.
Ha.
My little pony, my little pony. I, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Eğlenceli anneanneler.
Hız treni bu hafta kapatılacak. Sonsuza dek. Ama Twilight'ın okulunda ders vereceğim için bu hafta Las Pegasus'a gidemiyorum. Tüm zamanların en müthiş hız trenini kaçıracağım. Çok üzgünüm. Tabii eğer...
Neden benden bir iyilik isteyecekmişsin gibi hissediyorum acaba?
Dersime girer misin? Oo.
Kesinlikle.
Ah, gerçekten harika.
Ama tek bir şartla. Las Pegasus'a giden diğer ponilerle birlikte sen de gideceksin.
<laughs> Anneanne Smith'i kastetmiyorsun herhalde.
Elbette hayır. Anneanne Smith ve diğer altın nal kızlarını kastediyorum elbette dostum.
Daha hızlı yürüyün katırlar.
Büyük teyze Apple Sauce, kuzen Apple Rose ve kuzen Glody Delicious. Eminim büyük kısrakların geleneksel Las Pegasus seyahatine katılmandan çok mutlu olurlar. Harika olacak. Derslerine ben gireceğim, sen de onlara göz kulak olursun.
Göz kulak olmak mı?
Kendilerini fazla kaptırmasınlar diye. Genelde yanlarında Big Mac gider ama itiraz edeceğini hiç sanmam.
Las Pegasus'a birkaç yaşlı yavaş nineyle gidecek halim yok, değil mi?
Yani uzak diyarlar hız trenine binme fırsatını elinin tersiyle itecek misin şimdi?
Tamam, kabul.
Hah? <laughs> İşte böyle. Şimdi git de ben de onlara hazırlayayım.
Applejack! Gevşek kanat kremimi gördün mü? Çiftliğin her yanına baktım, bir türlü bulamadım.
Ve sanırım işim biraz uzun sürecek.
Neden bu kadar uzun sürüyor? Uzak diyarlar hız treni biz Las Pegasus'a varana dek kapanmış olacak.
Al bakalım. Büyük kısrakları sorundan uzak tutmak için neler yapabileceğimi yazdım. Hız trenine binmeden onları eve götürmek zorunda kalmak istemezsin, öyle değil mi?
Öyle olabilir mi ki?
Kurallara uymazsan olabilir. Bu hanımların bakıma ihtiyacı var. İşlerinden biri olayı abartırsa hepinizin Las Pegasus'a veda etmesi gerekebilir.
Öğle uykusuna yatmalılar, sadece yumuşak gıda yemeliler, dans ederken dikkat etsinler, fazla heyecanlanmasınlar mı? Gerçekten mi?
Ve gözünün önünde olsunlar. Her zaman.
İyi de ben hız trenine nasıl bineceğim o zaman?
Zaman bulursun. Ve belki bu yaşlı hanımlardan güzel vakit geçirmekle ilgili bir iki şey de öğrenebilirsin.
Tabii, emin ol öğrenirim.
Hadi bakalım millet, yola çıkma vaktiniz geldi. <laughs> Ya da havalanma vaktiniz diyelim. Harika, çok eğlenceli olacak.
Yaşasın, harika. Çok eğlenceli olacak.
Evet.
Hadi ama acele edin. Hadi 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 hadi. Herkes iyi değil mi?
Hepimizin keyfi tıkırında.
Aslında bu sıcak hava balonu yolculuğu bana ağaca tırmandığım o günü hatırlattı. Size hiç o hikayeyi anlatmış mıydım?
Sadece bir milyon defa falan.
Ha? Ne dedin sen?
Ağaç hikayesini duyduklarını söylediler.
Oo, o ağaç hikayesini mi istiyorsunuz? Tamam.
Yine başlıyoruz.
Henüz genç bir tayken ağaca tırmanmaktan korkardım. Dizlerim titrer, toynaklarım terlerdi. Toynak teri diye bir şey duydunuz mu hiç? Gerçekten de berbat bir şeydir. Aslında kuzen Strudel'e de aynı şey olurdu. Ama bildiğiniz üzere kendisi şampiyon bir atıcı olduğundan.
Nasıl yani? Uzak diyarlar hız treni bizim otelde mi? Aa, eminim bu yolculuk yüzünden hepiniz çok yorgun düşmüşsünüzdür.
Hayır, gezmek için caddede yürüyüş yapmaya ne dersiniz?
Aa, dolaşmayı boş ver şimdi. Ben buraya atnalı atmaca oyunu için geldim.
Oh, su gösterisindeki gökkuşağı fıskiyelerine gidelim. Öyle güzeller ki.
Benim gözeneklerim de Prism Palace Spası'nda çamur maskesi diye bağırıyor.
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Odamızda dinlenelim. Hadi gelin, otele en son gelen çürük elmadır. Onları ben taşırım canım. Ay, ay, oo. Aa, olamaz, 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 olamaz. İşte burada. Tüm zamanların en iyi hız treni.
Aa, aa, ısınma hareketlerine başlayın hanımlar. Atnalı atmaca kupası bizleri bekliyor.
Fazla heyecanlanmalarına sakın izin verme. Yoksa eve dönmeniz gerekebilir.
Aa, durun bakalım durun. Bu bana fazla heyecanlı geldi. İsterseniz önce otele girişi yapalım.
Oh my, you are a strong pony, aren't you, Sugar Hawks?
Altın Atnalı süitimize hoş geldiniz. En sevdiğimiz konuklarımız için en iyi odamızı ayarladık. En sevdiğimiz konuklar derken sizden söz ediyorum sevgili kısraklar.
Öyle mi? O zaman sana çok teşekkür ederiz. Kibar ve yardımsever bellboy.
Oh.
Thank you, ma'am.
I think he was sweet on me. Maybe I should ask him to accompany me to the magic show tonight.
<laughs> You sure your name's not Apple Saucy? Better find the brakes on that buggy, sugar. We just got here.
Hadi eğlenmek için dışarı çıkalım. Gün yeni başlıyor ve ben yaşlıyım.
Ee, anneannesi bir tatlı. Bence işi abartmayalım. Las Pegasus'un tadını çıkarabilmek için biraz kestirmeye ne dersiniz?
Bence iyi fikir. Biraz dinlensek fena olmaz. Hmm?
Ben yorgun değilim ki. Oh, e, tabii. Oh, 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 oh.
Biz dinlenirken sen de biraz otele dolaş şekerciğim. Oh, oh.
Öyle diyorsanız. Ne var? Ben yokken onlar burada uyuyor olacak. Öyle bakmasana. Tüm zamanların en müthiş hız trenini Bir bilet lütfen. Ama ama bu kuyruk asla bitmez ki.
Çok haklısın. Neyse ki bütün gün boyunca hiçbir sorumluluğumuz olmadan burada bekleyebiliyoruz. Aa, baksana sağ ol.
Size iyi eğlenceler. <laughs> Gittiğimi fark etmemişler bile. Oh. Aa! Gitmişler. <laughs> Anneannesi mi? Apple Rose! Burada mısınız? Apple Rose! Goldie? Ee, benden daha kötü bir refakatçi bulunamaz.
Onları gözünün önünden ayırma.
Biliyorum, biliyorum. Bakar mısınız bayım? Etrafta bir grup yaşlı kısrak gördünüz mü?
Küçük hanım, buradaki ponilerin yarısını tarif etmiş oldun.
Oo, burası çok büyük. Neredeler acaba?
Goldie! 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 Goldie!
Bakalım başaracaklar mı? Goldie Delicious ve Altın Atnalı kızları rekor kırabilecek mi?
Evet!
Evet, işte atnalı böyle atılır.
<laughs> Hadi canım. Goldie bu işin ustasıymış.
Lütfen bu oteldeki gelmiş geçmiş en iyi atnalı oyununu alkışlayın. Gözlerinize inanabiliyor musunuz millet?
Evet! Evet, harika! Çok iyi, çok iyi. Evet, Master Goldie.
Geri çekilin, Goldie heyecanlanıyor.
Ha?
Oh.
Oh,
Ee, ben deneyebilir miyim? Olamaz. Anlaşılan bu oyunu beceremiyorum. Üzgünüm.
Ve Altın Atnalı kızları elendi. Anlaşılan gösteri sona erdi poniler.
Aa, ama nereden çıktı?
bu da nereden,
Rekor kırmak üzereydiler.
Sizi bulduğum için çok mutluyum. Herkes iyi mi? Fazla heyecan yok değil mi?
Şu an hiç de heyecanlı değilim.
Ah, güzel. Bundan böyle siz yaşlı kısrakları gözümün önünden ayırmayacağım.
O zaman biz de çıkıp şehrin altını üstüne getirelim.
Oo, başka oyunlar da oynarız.
Ya da şapka alışverişine çıkarız. Size yeni bir şapka aldığım ve şapkanın aslında kuş olduğu hikayemi anlatmış mıydım? <laughs>
Bence bunu yapmalıyız.
Aa, gerçekten mi?
Açık büfeye gidelim. Atnalı atma yarışması iştahımı açtı da.
<laughs>
Nacholara bayılıyorum. Kırıntılar feryat edene kadar takma dişlerimi onların üzerine salacağım. <laughs>
Sadece yumuşak gıda yemeliler. Hızlı trenine veda etmene bir nacho kaldı. Dikkat et.
Neydi bu?
Hadi ama anneanne. Nacho yiyemeyeceğini biliyorsun. Bunlar çok gevrek. Size onun yerine lezzetli bir havuç çorbası versem nasıl olur?
Sen eğlencelisin sanıyordum ama.
Durun, zaten eğlenceliyim.
Dikkat poniler. Tüm zamanların en müthiş treni uzak diyarlar tamamen kapanmadan önce ona binmek için son gün. Sıraya girin hemen.
Ee, poniler bu akşam ne yapmak ister? <laughs> Ben odamıza gidip göz maskelerimizi ve kulaklarımızı takalım derim.
Ben kulübe gidip dans etmek istiyorum. Rumba konusunda harika olduğum söylenir.
Aa, müthiş fikir.
Evet, fikir, evet.
Şey, bana biraz yoğun bir program gibi geldi. Hepiniz bugün çok yorulmadınız mı?
Hiç de bile. Son Las Pegasus gezimizden beri enerji topluyoruz, öyle değil mi kızlar?
Hmm. Ah, tamam, dans ederiz o zaman. Ben de geliyorum.
Careful when dancing.
Oh, stop doing that! Uh, that's probably enough dancing for now. Right, Apple Rose? Oh, that was just my warm-up.
Look, it's our favorite magicians, Big Box and Jackpot. And aren't they looking handsome as ever?
You little fillies have got some smooth moves.
Say, how would you gold horseshoe gals like to bring some of that good energy into our magic show tonight?
Here's five complimentary V I P tickets to our most amazing trick in the Pony Fantastic Theater, just over there.
Sugar Cube, we never miss your show.
Fabulous. We'll save a spot for you on stage.
And in our hearts.
So gross.
Kızlar, Apple Sauce bu akşamki özel gösteri için protokol bileti ayarladı bize.
Bak işte bu harika oldu.
Hadi ama. Danstan sonra odanıza gidecektiniz hani. Böylece bütün poniler biraz yalnız zaman geçirebilecekti.
Ah, işimize taş koymaya çalışma artık. İnan bana, gösteriye bayılacaksın. Las Pegasus'un en iyi etkinliği bu.
Oh, merhaba. Sıradaki yerini bana bıraktığın için sağ ol. Uzak diyarlar hız trenine binen son ponilerden biri olduğumu söylediler.
Ve şimdi de sırada bizi meşhur eden numaramız var.
Ponilerin görüp göreceği en heyecanlı hokkabaz gösterisi başlıyor. Ve sahneye bu son derece önemli hanımları davet etmek istiyoruz.
Bizi çağırıyorlar kızlar.
Hey, nereye gidiyorsunuz? Geri dönün.
İşte müthiş yardımcılarımız da geldi.
Onlara ipucu olarak vereceğimiz talimatlara uyarak muazzam bir kaçış gerçekleştirecekler.
Sakın bunu evde denemeyin dostlar.
Bir şey söylememe gerek var mı?
Kısrakları hemen serbest bırakın. Ha?
Böyle bir şeyi neden yaptın? Bizim için çok önemli bir andı.
Tehlikedeydiniz. Suyu gördüm. Mahsur kalmıştınız.
Ah, anlasana. Bu bir hokkabaz gösterisi. Daha önce bunu binlerce kez izledik. Her pony sonunda kaçıyor.
Aa, nasıl yani? Olur mu öyle şey?
Aa, çok doğru dostlar. Şey sayesinde tabii. Aa, bunun sebebi hokkabazlık yeteneklerimiz.
Ve şimdi yok olma numarası.
Umarım mutlusundur. Senelerdir bu gösteri için seçilmeyi bekledik durduk.
Eğlencemize taş koyuyorsun. Sen kaybetmeye karar vermeden önce de atnalı atmaca oyununda çok iyi gidiyordun.
Ben de büfede o naçoları yemek istiyordum.
Sürekli bana engel olmasan ben de dans pistinin tozunu attırabilirdim.
Diğerleri kibarlıklarından söylemiyor ama ben söyleyeceğim. Rainbow Dash, eğleniriz sanmıştım ama sen oyun bozansın.
Ne?
Çok doğru. Geldiğimiz andan beri keyfimizi kaçırıp duruyorsun.
Bir sorun mu var yoksa tatlım?
Sizden çok özür dilerim poniler. Ama gerçek şu ki benim bu geziye katılmamın tek amacı uzak diyarlara binebilmekti. Sonuçta Las Pegasus'a gelmemin tek nedeni buydu. Applejack sizi göz önünde tutmamı söyledi. Eğlenceyi abartırsanız eve erken dönmemiz gerekirmiş.
Bunu sana Applejack mi yaptırdı?
Aa, demek sorun buydu.
İnanmıyorum.
Anlamalıydık.
Evet ama artık çok geç. Hem gezinizi mahvettim hem de uzak diyarlara binmek için bu son gün. Kuyruk o kadar uzun ki ona asla binemeyeceğim.
<laughs>
Hey, siz neden gülüyorsunuz?
<laughs> Tek istediğin bu muydu?
Benim balık kokulu kedim amacım. Bunu bize daha önce söyleseydin ya. Hadi gelin kızlar.
Bizler Altın Atnalı Kulübü üyesiyiz. Yani Las Pegasus'un özel kulübünün. Ve o da bizimle.
Kendimizi bildik bileli her ay buraya geliriz. Hatta kendimizi bilmediğimiz zamanlardan beri.
Bu işin avantajları da yok değil.
Yani lüks suitler ve hız treni bileti gibi mi?
Aynen öyle. Ve umarım en önde oturmayı da istersin.
Aa, evet. <laughs> Bu müthiş bir şey. Sizce de öyle değil mi?
Şekerim, artık tutunmaya başlasan iyi olacak.
Sizleri yaşlı olduğunuz için yanlış değerlendirmişim. Ama siz kısraklar çok eğlenceliymişsiniz.
Rainbow Dash.
Evet anneanne.
Kızlarla konuştuk ve şey... Bizce sen de çok eğlencelisin. Bu yüzden seni de Altın Atnalı Kızları grubuna üye yapmak istiyoruz. <laughs>
<laughs> Gerçekten mi?
Hı hı. Gelecek yıl aynı zamanda.
Böyle bir şeyi asla kaçırmam.
My little pony. My little pony. My little pony friend.
E H X.